Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf Türkçe iki yüz seksen iki, iki yüz seksen üç, iki yüz seksen dört, iki yüz seksen beş, iki yüz seksen altı, iki yüz seksen yedi, iki yüz seksen sekiz ve iki yüz seksen dokuzuncu sayfaları işleyeceğiz. Konumuz bardaktan telefon yapma. Hemen ilk sorumuzdan başlayalım. Günümüzde kullanılan en önemli iletişim araçları hangileridir? Bunların hayatımızda olmaması hangi sıkıntılara yol açabilir? Neden? İletişim araçları günlük hayatta insanların kolay bir şekilde birbirlerine ulaşabilmeleri için, haberleşmeleri için ve dünyada var olan olaylar hakkında daha ayrıntılı ve doğru, doğru haberleri alabilmeleri açısından iletişim araçları çok büyük önem taşımaktadır. Günümüzde kullanılan iletişim araçlarının olmaması durumunda insanlar tanıdıklarıyla veya iş yaptıkları insanlarla ulaşımda ve haberleşmede zorluklar yaşayacağı için hem insan hayatının haberleşmesinde hem de ticaret konusunda çok büyük sıkıntılar çekeceğini belirtmek gerekir. Ayrıca günümüzde yer alan iletişim araçlarının olmaması durumunda insanlar dünyada yer alan haberler hakkında, dünyada yaşanmış olaylar hakkında ve var olan sorunlar ve gelişmelerle ilgili bilgiler alamayacağı için soyutlanmış ve kısıtlanmış bilgiye sahip olacaklarını ifade edebiliriz. Evet, diğer soruya bakalım. Metinde anlamını bilmediğiniz kelimeleri belirleyiniz. Bunların anlamlarını tahmin ederek aşağıya yazınız. Tahmin yapabilmek için kelimelerin içinde geçtiği cümleleri bir kez daha okuyunuz. Ayrıca metinle ilgili verilen görsellerden hareketle de tahmin edebilirsiniz. Kelimeler gergin, tahminlerim gerilmiş olan eşya, cümlelerim gergin yaydan oku fırlattı. Diğer etkinliğimize geçelim. Zıt anlamlıları metinde bularak yazınız denmiş. Evet, önce, sonra, iş bittikten sonra eve gidecekti. Üstünde, altında, masanın altında kalem vardı. Düz, yamuk, yamuk olan çiviyi düzeltti. Dışından, içinden, çantanın içinde elma vardı. Hayır, evet, evet sana yardım edeceğim. Öncesi sonrası, deprem sonrası yardım bekliyordu. Satır sonlarına sığmayan kelimelerin hecelerinden bölünerek yazılması gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdaki kelimeleri hecelerine ayırınız. Telefon, telefon, bardaklarımız, bardaklarımız, gergin, gergin, önemli, önemli.
Günlük hayatımızda pek çok şey gibi telefonla konuşmanın da kuralları vardır. Telefonla konuşurken nelere dikkat ettiğinizi yazınız. İnsanların telefonla konuşurken dikkat etmesi gereken birçok husus bulunduğunu ifade etmek gerekir. Telefonla konuşurken dikkat etmemiz gereken hususlar toplumsal görgü kuralları başlığı altında toplanmaktadır. İnsanların telefonla konuşurken dikkat etmesi gereken hususlar şu şekildedir. Hemen bakalım. Yüksek sesle konuşmamak, argo ifadeler kullanmamak, anlaşılır net cümleler kullanmak, karşıdakinin sözünü kesmemek, kendimizi en iyi şekilde ifade etmek, ihtiyaç doğrultusunda en kısa sürede konuşmak. Evet, bu maddelere dikkat etmeliyiz. Sonraki derse hazırlık aşamasında sınıfa getirdiğiniz malzemeleri kullanarak pervane yapmayı ne dersiniz? Bunun için öğretmeninizin yönlendirmesiyle dörderli veya beşerli gruplara ayrılınız. Etkinliğinizi yaparken gerekli güvenlik önlemlerini almayı unutmayınız. Bu konuda öğretmeninizin yönlendirmelerine dikkat ediniz denmiş. Bunu siz sınıfta yapacaksınız. Grup çalışmasıyla bu etkinliği yapmak hoşunuza gitti mi? Evet, gitti. Grup olarak yapılan çalışmalar daha güzel ve eğlenceli olur. İletişim araçlarının hayatımızdaki önemini kendi hayatınızdan örnekler vererek açıklayınız. İletişim araçlarının hayatımızdaki önemi çok büyük olduğunu ifade etmek gerekir. İletişim araçları ile beraber insanlar zaman ve mesafede fark etmeden kolaylıkla kişilere ulaşabilirler. İletişim araçlarının hayatımızdaki önemini kendi hayatımızdan önem verecek olursak, eğer uzakta akrabalarımız varsa onlara telefonla ulaşabiliriz. Ya da görüntülü arama yaparak onları görüntülü olarak görebiliriz. Birbirimize mesajlar gönderebiliriz. Dünyadaki var olan sıkıntıları, savaşları, sorunları, bütün haberler hakkında kolaylıkla internet sayesinde bilgi edinebiliriz. Bu şekilde. Diğer soruya geçelim. Aile büyüklerinize sorarak en çok hangi teknolojik ürünlerin hayatlarınızı kolaylaştırdığını öğreniniz. Aile büyüklerimize, aile büyüklerimize sorduğumuz zaman hayatımızı kolaylaştıran birçok teknolojik ürünün olduğunu bizlere sıralamaktadırlar. En çok teknolojik ürün hayatımızı kolaylaştırdığını söylemek gerekirse, ulaşım aracında var olan teknolojik gelişmelerle beraber arabaların hızlı bir şekilde istediğimiz yere gitmelerini, uçakların kolaylıkla zaman kaybı olmadan istediğimiz yere, dünyanın herhangi bir yerine gitmek, seyahat etmemiz olarak örnek verilebilir. Bu örneklere yeni çıkan Android telefonlar verilebilir, tabletler verilebilir. Yani hayatımızı kolaylaştıran şeyler bunlar. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.